Taş, kağıt, makas. Sen kazandın. Hadi bakalım seç kartını.
Ay güzel kart. O neresini al.
Evet.
Dur şöyle bir gezdireyim kartlarımı.
Evet. Seç bir tane.
Şunu
Anneciğim kartı bana da göster.
Tamam anne.
Ama biraz hızlı seçer misin kızım?
Hızlı seçiyorum. Alta doğru gidiyorum. Alt alt.
Beren süren doluyor. Bakayım. Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kartları toplayın.
Ay kork.
1, 2, 3 başladım. Ben de başladım. Ya ne kadar hızlısın.
Evet. Bakalım. Dur bakalım kim doğru yaptı. Kartı bir daha gösterir misin Beren?
Evet, doğru yapmış Beren. Ben de doğru yaptım ama ben geç kaldım.
Tamam. Beren kazandı.
Ben seçiyorum şimdi bir kart.
Kart Beren'in oldu.
Ha.
Şimdi sıra babanda.
Tabii sıra.
1 1 1 1.
Evet.
1 ben de 1.
Kartı gösterebilir misin Ömer?
Başlıyoruz.
Kartı gösterin.
Şu diyor. Şunu istiyorum.
Tamam.
Evet.
Hadi hemen başlıyoruz.
Önce ve doğru yapan kazanır. Kartı alır.
Ah, gene kazandım.
<laughs> Aferin.
Aa, kazan ama.
Tamam, ben de kazanacağım. Biraz da sen seçiyorsun.
Şunu.
Şimdi sıra Beren'de.
Onu seçti. Bu sefer bu kartı seçtik.
Tamam.
Evet. 1, 2, 3 başla.
2, 3.
Siyah, sarı, kırmızı, mavi, yeşil.
Beren çabuk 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 Beren. Beren.
Ben
<laughs>
Ya.
kazandım. 1, 2, 1 yeniliyorum.
Kızım ama bardaklarını her oyundan sonra dağıt, tamam mı?
5. 5 yapan kazanıyor.
Tamam.
Sıra bende. Ben bir kart seçiyorum.
Güzel bir şey. Ay baba
Evet.
Kartı göreyim ben de.
korkuyorum.
Kartı göster.
Tamam.
Ay hemen baş.
Hadi bakalım. Çabuk çabuk Beren çabuk yapacaksın. Hadi anneciğim. Çabuk çabuk çabuk.
Sarı.
Ve Beren kazandı.
Ya arkadaş bu ne ya?
<laughs>
Ne kadar hızlısın ya.
Ama sen birsin.
Ah. Tamam. Evet.
Yetişiyorsun bana hep.
Sıra sende. Kart seçiyorsun.
Ay ben.
Evet, 3. 2 kart daha kazanırsan sen kazanıyorsun.
Beren çok zor bir kart seç. Beren o çok kolay.
Tamam, başlayalım.
Tamam, tamam, tamam.
Hadi geç yerine.
Anne şunu göstereyim bir.
Yerine geç.
Tamam, evet. Bir trafik lambası.
Evet, trafik lambası mavi, siyah, yeşil, sarı, kırmızı.
Mavi. Ay. Ya.
Ve Ömer kazandı.
Yetişiyor bana.
Evet, 3-2.
Evet.
Evet, sayın bakalım kartlarınızı.
Bende 3, bende 2.
Beren sende kaç tane kart var?
Bak anne 3.
3 tane. Sıra bende.
Berencim, yerine geçer misin anneciğim?
Ben seçiyorum. Yerine geçer misin?
Görünmüyorsun. Hı, tamam.
Tamam. Şimdi ben bu kartı seçtim.
Bir kartı görelim.
Ay baba korkuyorum.
Kartı görelim.
Kartı gösteriyoruz.
Evet.
İstediğim yerden başlayayım mı?
Tabii tabii başla.
Tamam, hadi bakalım başlayın.
1, 2, 3 başla.
Ay.
Yeşil, mavi, siyah, sarı. Ya Otur otur. Aferin. <laughs>
Beren. <laughs>
Tamam hadi. Sıra sende. Sen kart seçiyorsun.
Hayır. Ben seçtim ya.
Evet. Ben seçtim o kartı. Seç bir kart.
Evet sıra sende Beren. En son baban seçti.
Seç bir kart.
Doğru söylüyor.
Ay. Dur bir tane seçmek istiyorum.
Beren.
Ama benim yapabileceğim. Şunu seç.
Tamam, yerine geç. Bak çok uzaklaşıyorsun yerinde. Bardaklarını çıkarınca başlıyoruz, tamam mı?
Durun durun. Bekle.
1, 2, 3 başla.
Beren çabuk, baban yetişiyor sana. Beren çabuk.
Ya.
Beren.
Ben kazandım.
Ve bu kart da babasının
4,
Ama güzel.
oldu.
4.
Güzel yetiyor bana güzel.
Evet evet.
Ay.
Şimdi ben seçiyorum bir tane.
Çekişmeli olsun.
Evet. Bunu seçtim. Gösteriyorum.
Bakalım.
Hadi başlıyoruz. Bardaklarımızı çıkartalım.
Beren çabuk.
Başladık.
Sarı.
Ya arkadaş bu ne böyle ya?
<laughs>
Hiç yakalama şansım yok. 5 oldu ve Beren kazandı.
Çak Beren, çak Beren. Beren, Beren, çak.
Beren'i alkışlıyoruz.
Ben Beren'i tutuyorum.
Beren kazandı.
<laughs> Geç yerine geç anneciğim. Yerine geç.
Niye?
5 oldu. Devam edelim mi?
Bir tane daha oynayın.
Tamam.
Kazanan oyunun galibi olsun. Tamam.
Tamam.
Şu mu? Hayır.
Tamam hadi seç.
Beren yerine geç anneciğim.
Ha şu.
Göremiyorum seni.
Başladı.
Hadi bakalım.
Başladık.
Hani korkuyorum ama.
Korkma korkma. Beren ben seni tutuyorum. Sen yapacaksın. Hadi. Biraz daha hızlan Beren. Çabuk düşün. Çabuk çabuk Beren. <laughs> Baban düşürdü.
Ya.
<laughs> Ve Beren kazandı. Oyunun galibi Beren.
Evet, Beren kazanıyor. Beren.
<laughs>
Sen kazansan keşke.